Verin biz biraz şey yapalım. Seni yakalayacağım. Güzel olmuş. Şöyle.
Hayır.
Oynayacağım mı oyun?
Hayır. Oynayacağım.
Hadi kaç. Hayır, ben seni yakalayayım. Ela.
Ada seni arıyor.
Kaç Ela.
Ada seni.
Ela ile biz biraz oynasaydık.
Ela, Ada arıyor Ela'yı, baksana.
Hadi kaç.
Bak Ela, Ada.
Biz biraz Ela'yla koşturalım, sonra şey yaparsınız, tamam?
Hop.
Ya ha ha. Seni yakalayacağım. Olamaz. Video sonu parkın dışına çıkarma, tamam mı? O küçük. Hidoş. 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 Hidayet. Ela'yı parkın dışına çıkarma, tamam mı? Dikkat et. Gel Ela. Kaç. O yüzden biraz yavaş koşacağım, tamam mı?
Yapıyorsun öyle? Ha? Şöyle bakayım bana.
Nereye gitti acaba bunlar? Oo, plan yapmışlar, hiç haberim yok. Oynayacak mısın sen de?
Yok Arda, oturuyorum.
Ela burada bak.
Ela.
Bak Ela burada. Aa, Ela burada.
Seni yakalayacağım.
Hadi bakayım Ela gel.
<laughs>
Aferin ha. Aferin.
Evet. Bak Ada.
Kaç bakalım Ela.
Hadi bakalım Ada.
Ela kaçsın, sonra sizi yakalayacağım.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi kaç Ela. Parkın dışına çıkmayın, tamam mı? Bak Ela da geliyor yoksa. Ela sizi takip ediyor. Tamam mı İdoş? Biraz yavaş. İdoş. Biraz yavaş. Ela da geliyor yoksa.
Ela dikkat et kızım.
Hadi. Şimdi kaç. Bu taraftan sen geç Ela. Seni yakaladım.
Oo, hızlısın.
Değil, birazdan şuradan çıkamadım.
Yoruldun mu yoksa?
Boğazım kesildi.
Su iç istiyorsan.
Yok, bir şey olmaz.
Ya devam edelim. Gel oyna hayat. Tamam, otur o zaman. Ha, ha, ha. Bak Ela sallanıyor. İstiyorsanız başka bir şey de oynayabiliriz. O sallanana kadar. Yoksa devam edelim.
Devam.
Edelim mi?
Yani edelim de çok su için.
Tamam, için sözü gelin. Söyle.
Ya ne oynayacağınız?
Biz kovalamaca falan oynayacağız herhalde. Bilmiyorum, bakarız.
Yok işmediniz.
Ben bu kadar susamıyorum.
Yok. Sen git oyna ya. Bitireceğim mi?
Su için bile kavga ediyorlar. Düşün okulda ne olur.
Bir şey
Diyorum Tom'la Jeren. Su için kavga ediyorlar. Bu da paralar olmasa ne olurdu?
Yok başka. Tamam.
Acaba. Devam edelim mi, başka bir şey mi oynayalım?
Devam edelim.
Edelim mi? Hadi kaçın. Ben sana diyorum, bu okuldakiler yandı ha. Oo, demek hızlısınız ya. Tamam. Kovalamaca. Gel oyna. Evet. Seni yeneceğim.
Ay.
Yoruldun mu? Ha?
Hadi oynayalım hadi.
Ben sana dedim bu kadar zorlama kendini.
Hadi. Hadi.
İstersen devam edelim, istersen toplarını oynayalım.
Yok.
İyi hadi gel oynayalım. Sen istiyor musun?
Hayır.
Ha? Top mu?
Hayır. Neden evlerini taktın?
Hastalıktan yeni çıktım ya, biraz kendimi korumak istiyorum. O yüzden.
Ben de seni takmasın.
Hayır, üşütüyorum yoksa. Gelemem parka.
Arda'yı top oynuyorum.
Top mu oynuyorsun Deniz?
Evet.
Tamam, ben de bir şey için sonra top oynayalım, tamam mı? Bekle.
Tamam hadi el.